Buralara artık e, arılar yapmışlar arkadaşlar. Arı kovanları dolu. En son geldiğimizde bunlar yoktu. Tabi değişmeler olmuş bayağı. Şöyle bakın. Biraz ileri gidelim. Arılar bizi sokmasın. Şöyle arkadaşlar, fıstık çamı bunlar. Mis gibi çam kokusu, kuşların sesi.
Ya ben dışarı çıkıyorum.
Gerçekten çok güzel. Çok temiz havası varmış. Buralarda e, belediyemiz e, bahar ayında e, şenlik yapıyor.
Ceketini giy.
Bakın her taraf çam. Çok güzel bir piknik yeri burası. Kuşların sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle fazla hazırlıklı gelmedik arkadaşlar. Meyve getirdik. Böyle çerez getirdik. Aslında çay yapıp gelmek lazımmış buraya da. Hani hazırlıklı gelmedik dediğim gibi işte. Hemen biraz çıkıp hava alalım dedik. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bizler de iyi diyelim, iyi olalım işte. Geleceğim mi?
Alayım.
Sen selam arkadaşlar.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinizin bayramı mübarek olsun.
Geçmiş bayramı diyelim artık. Kim ne zaman açacağız bunu arkadaşlar?
Geçmiş bayramı diyelim artık. Bu videoyu siz herhalde bayramdan sonra bilmiyorum şimdi.
Heh. Önce bir sağlık sorunumuz var. Onu bir halledeceğiz. Bakalım.
Evin içinde oturmaktan sıkıldık, bir dolaşalım dedik böyle.
Heh. Ondan dolayı arkadaşlar işte. Tamam. Böyle her ağacın dibi kazılmış arkadaşlar. Ben de insanlar kazdı sandım bayağı. Çünkü her ağacın dibi kazık. Bunları neler kazmış arkadaşlar? Domuzlar kazmış. Herhalde mantar mı aradılar, ne aradılar? Artık şöyle bakın. Hepsi sanki insan eli değmiş gibi. Arkadaşlar ben böyle doğa videosunu çekmeyi gerçekten çok seviyorum. Böyle gönlüm gözüm açılıyor. Hani evin içinde dura dura sıkılıyor insan. Çalışırken de sıkılıyor. Şöyle doğayı, kuş seslerini çekmek, dinlemek çok güzel. İnsana huzur veriyor.
Burada da bir bitki var arkadaşlar. Biz yılan bıçağı deriz. Şöyle ama ne şeyi faydası var onu bilmiyorum. Şimdi bilmeden konuşmayayım arkadaşlar. Bakın aynı gövdesi yılan derisi gibi. Şurada ileride kuzu sürüsü var arkadaşlar ama fazla yanına yaklaşmıyorum. Belki köpek vardır. Böyle çanlarını duyuyorsunuzdur. Şöyle ileriye, ileriye de bir araba gelmiş arkadaşlar. Herhalde piknik yapmaya gelmişler. Şöyle bakın.
Ben yoldan gitti diyorum, sen o yana.
Arkadaşlar gerçekten manzara o kadar güzel ki. İnsanın içi açılıyor gerçekten bakın. Bahçeler çok. Meyve bahçeleri çok. Evini yapan olmuş. Ormanlık var. Şöyle bakın, güneşten göremiyorum gerçi de. Şurada karşıda bir ev var. Çok güzel arılar var. Arkadaşlar yol kıyısında giderken dut ağacı gördük. Dutlar olmuş bakın arkadaşlar. Maşallah. Kıpkırmızı. Çok da rüzgar var. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel. Şöyle sadece bir tane tadacağım arkadaşlar. Ben bir tane koparayım. İlk de e, dutu tatıyoruz arkadaşlar. Allah şifa versin. Şifasını versin. İlk meyve yenildiği zaman şifa olsun diye dua edilir. Arkadaşlar.
Şey şurada ağaç çok açmış.
Hı. Hı? Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar sizlere güzel manzaralar çekmeye çalıştım. Ee, videomuzu beğenip, beğenerek e, beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta e, ne dediğimi unuttum gene. <laughs> Arkadaşlar abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olup da bana çok büyük destek olurlar. Ee, şimdiden teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Selamlar, saygılar arkadaşlarım. Bugün çıktık biraz dolaşmaya. Şöyle hem doğadan güzel bir manzaralar çekmek için hem biraz vakit geçirmek için. Ayvalar çiçek açmış arkadaşlar. Arkadaşlar burası da ayva bahçesi. Ayvalar da çiçeklerini açmış. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Yani ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek derler ya. Yaz geldi sayılır, bahar geldi. İnşallah meyvelerini de görmek nasip olacak. Burası da nar bahçesi. Ama sırf papatya, her taraf papatya açmış arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Gerçekten her tarafa bahar gelmiş. Çok güzel. Burası Zeytinköy'ün girişi arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şöyle bahçeler yine. Nar bahçesi ve ayva bahçesi bir yerde olmuş arkadaşlar. Bir yere dikmişler yani. Burası köyün içi arkadaşlar. Yeni yeni ev yapılmış arkadaşlar bugün. Yazlık gibi. Denize yakın olduğu için.
Yandan sevgili yandan.
Şöyle aradığımız yeri bulduk arkadaşlar. Şöyle bakın. Piknik yeri. Bol çamlı.
Bak burayı da çek sevgili, nasıl güzel.
Şöyle.